Test 2'nin ilk sorusuna bakıyorum. Tabii test olduğu için bir avantajım da var benim. Biraz böyle şıklardan kopya da çekebiliyorum. Hemen bir bakalım. Böyle şıklar kök 2'li. Demek ki içeride kök 2 kalıyormuş birinci sorumuzda. Aslında uzun yöntemi şu. Geliyorsun 162'yi asal çarpanlarına ayırıyorsun. Kökten nasıl çıkacağını merak ediyorsun. Şimdi 81 oldu ya. Ya bunu devam ettirmeme gerek yok. Neden devam ettirmeme gerek yok? Çünkü 81'in şöyle bir avantajı var. Kök 81 9. Yani ben 81'i buldum ve tam çıkıyor. Niye uğraşayım ki? O zaman kök 162'yi şöyle yazacağım. 81 çarpı 2 diye yazacağım. Şimdi 450'yi asal çarpanlarına ayırayım. 2'ye böldüm 225. Şimdi benim 225 de 15 diye dışarıya çıkıyor. Şimdi bunlar benim ezberimde olduğu için uğraşmıyorum yani. Sonra 98'e bakıyorum. 98 de 2'ye böldüğümde 49. Yine devam etmeme gerek yok. Çünkü 49 kökten 7 diye dışarıya çıkıyor. O zaman ben niye bunlarla uğraşayım ki? Şurada eksi var. 450 yerine de 225 çarpı 2 yazarım. 98 yerine de 49 çarpı 2 diye yazarım. Şimdi bak çok dikkat et. 81 dışarıya 9 diye çıktı. Bu 9 kök 2 olur. Şimdi nasıl oldu? 81 dışarıya 9 diye çıktı ve içeride 2 kaldı. 225 dışarıya 15 diye çıktı. Tabii 15 yazamadım. 15 diye dışarıya çıktı. 2 içeride kaldı. 49 dışarıya 7 diye çıktı. İçeride 2 kaldı. Şimdi şöyle düşünelim. Önce toplamayı yapayım. 9 ile 7'yi toplarsam, 9 ile 7'yi toplarsam 16 yapar. 16 kök 2. Eksi 15 kök 2. 16 tane kök 2'den 15 tane kök 2 çıkarsa geriye sadece bir tane kök 2 kalır. Yani Bursa. Şimdi gördüğünüz gibi köklü sayılarda hiç acele etmiyorum. Bakıyorum kök 162, kök 450, kök 480. Ya diyorum ki bunları bir 2'ye böleyim. Sonra şunu fark ediyorum. 2'ye böldüğümde 81 dışarıya kolay çıkan bir sayı. 225 dışarıya kolay çıkan bir sayı. 49 dışarıya hemen çıkan bir sayı. Ve içerilerde hep 2 kalıyor. Kök 2, kök 2, kök 2 içeride kalıyor. Bu işte 81'i dışarıya atıyorsun. 225'i dışarıya atıyorsun. 49'u. Ya unutma 81'i 9 diye dışarıya attım. 225'i 15 diye, 49'u da 7 diye dışarı attım. İçerilerde kök 2'ler kaldığı için bu toplama çıkarmayı yapabiliyorum. Yapacağım işlem de şu.
9 ile 7'yi topluyorum. 9 ile 7'yi topluyorum. 16. 16'dan da 15'i çıkarttığımda sadece geriye kök 2 kalıyor. Gördüğünüz gibi acele etmezseniz, tane tane çözerseniz test sorusu yapılmış oluyor. 4'e bakalım. Hani böyle yan yana oldukları için öyle çözeyim. Şimdi kök 32. Şimdi bak 32'yi 2'ye bölüyorum 16. Aslında bölmeye devam edebilirim ama 16 kökten kök 16 kökten 4 diye çıktığı için devamını getirmiyorum. 8'e bakacağım şimdi. 8'i 2'ye böldüm 4. Ha, bu da dışarıya 4 de dışarıya çıktığı için devamını getirmiyorum. 50'ye bakalım şimdi. 50'yi de 2'ye bölüyorum. 25. Ha, bu da kök 25 de dışarıya 5 diye çıktığı için fazla devamını getirmiyorum. Uzamasın diye soru. Şimdi dikkat et. Kök 32 16 çarpı 2. Yani bak şimdi bu 16 çarpı 2 kök 32. Kök 8 2 çarpı 4. Kök 50 de 25 çarpı 2. Yine bak bu 16 dışarıya çıkıyor. 4 diye çıkıyor. Ama önde bir de 2 var. Yani şimdi bu dışarıya 4 diye çıkıyor ama bir de 2 ile çarpacağım. 8 yapacak dışarısı. Şu 16'yı dışarıya attım 4 diye. 2 ile çarptım 8. İçeride de 2 kaldı. Kök 2. Eksi kök 2. Şimdi dikkat et. Bu 4 dışarıya çıkacak 2 diye. Dışarıda da bir 4 var. Bu da dışarıya 2 diye çıktı. Çarparsam 8. İçeride kök 2 kaldı. Bölü. Bu 25 dışarıya 5 diye çıktı. Ve kök 2. Gördüğünüz gibi burada hepsini yapmış oldum aslında. Hepsini kök 2'ye benzetmiş oldum. Ve şöyle devamına da bir bakalım. Şimdi toplama işlemine geçiyorum. 8 ile 8'i toplayacağım. Çünkü artık hepsi kök 2, kök 2, kök 2 oldu ve bunları toplayabilirim. 8 ile 8'i toplarsam 16. Kök 2 yapar. Yani şu 8 kök 2 ile şu 8 kök 2'yi topladım. 16 kök 2. Burada eksi kök 2 var. Bölü 5 kök 2. Şimdi çok dikkat edin. Önce pay kısmı halledilir. Pay kısmını halledeceğim. Dikkat edin şimdi. 16 kök 2'den kök 2 çıkartırsam 15 kök 2 kalır. Bölü 5 kök 2. Tabi doğal olarak şu kök 2'ler şöyle sadeleşir. 15'i de 5'e böldüğümde 3 diye kalmış olur. Gördüğünüz gibi bunun cevabı da 3 olmuş oluyor. Biz de böylelikle soruyu yapmış olduk. Şunu ekran görüntüsü alabilirsiniz. Fazla acele etmeden çözmek gerekiyor bu soruları. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şöyle bir bakayım. Beyaz tahtamla da aslında beyaz tahtaya da geçirebilirim ama soruyu oradaki boşluklar yetiyor.
O zaman ben şöyle devam edeyim. Yeni iki soru grubumuza. Şimdi aynı taktikleri tekrar uygulayacağım. Dikkat ediyorsanız şıkların hepsi kök üçlü. Yani aslında bunlar kök 3'ten gelecek, tamam mı? Mesela şöyle yapayım. 108'i 3'e böleyim. Çünkü 3 içeride kaldığını görüyorum burada. Tabii 108'i 3'e böldüğümde ne yapıyor? 27 mi yapıyor? Yok, kaç yapar? 108 3'e bölsem 3 kere var. 9, 32 yapıyor. 30, 18, 36 yapıyor. Zaten bir 32 olsaydı tuhaflık olurdu. Neden tuhaflık olurdu? Tam çıkmazdı. Bak 36'yı buldum ya. Kök 36 6 diye çıkıyor. 48 bunu da 3'e bölüyorum. 16 yapıyor. Ha, 16 da dışarıya 4 diye çıkıyor. 27'yi 3'e bölüyorum. 9 yapıyor. 9 dışarıya 3 diye çıkıyor. Bitmedi ya soru. 75 var. Ne kadar çokmuş. Bunu da 3'e böldüğümde 25 yapıyor. 25 de dışarıya 5 diye çıkıyor. Yani hep içerilerde kök 3 var. Demek ki 3'ler içeride kalmış. Yani ben bunu 3'e böldüm. Şimdi burası 108, 36 dışarıya 6 diye çıktı. İçeride 3 kaldı. 6 kök 3 olur. Şimdi başında 5 var. 6 kök 3. Artı bunun başında 4 var. Şimdi 48'e bakıyorum. 48'in 16'sı dışarıya 4 diye çıktı. İçeride kök 3 kaldı. 3. Şimdi kök 27'ye bakıyorum. 3 kök 3 oldu. Çünkü 9 dışarıya 3 diye çıktı. İçeride 3 kaldı. Sonra 75'e bakacağım. O da 5 diye çıktı dışarıya. 5 kök 3. Yani aslında şunlar dışarıya çıkanları 6'yı, 4'ü, 3'ü, 5'i öne yazıyorsun. İçeride de bu 3'ler, kök 3'ler kalmış oluyor. Ama şu katsayıları unutmuyorsun. 5, 4, eksi 3, eksi 2'leri unutmadım bak. İşte 6 kere 5, 30 kök 3. 4 kere 4, 16 kök 3. 3 kere 3, 9 kök 3. 2 kere 5, 10 kök 3. Şimdi önce toplamaları yapayım. 30'la ya da çıkarmayı da yapabilirsiniz, fark etmez. İşte 30 ile 16'yı toplarsam 46. Eksi 19 yapıyor bu ikisi. 9, 10. Parantez içinde kök 3. 46'dan da 19'u çıkarınca 25 mi yapıyor? 27 mi yapıyor? Kaç yapıyor? 27 kök 3 yapıyor.
Yani dikkat edeceğiniz nokta şu. Dikkat edeceğiniz nokta şu. Bir kere başında 5 var, 4 var, 3 var, 2 var. Onlar duruyor. Yani onlara bir şey yapamıyorum. Bak onlar burada. İşte 5 var, 4 var, 3 var, 2 var. Bunlar başında katsayı olarak duruyor. 108'in bak kök 108'in bunu 6 diye dışarı çıkardın. 6 kök 3 olduğunu bileceksin. 6 kök 3 olduğunu bileceksin. İşte 48'in kök 48'in 4 dışarıya çıktı. İçeride kök 3 kaldı. 4 kök 3 olduğunu bileceksin. İşte 27'nin 3 kök 3 olduğunu bileceksin. 75'in, onu da nereye sığdırayım? Şuraya mı? 75'in 5 dışarıya çıktı. İçeride 3 kaldı. 5 kök 3 olduğunu bileceksin. Yani bunları bilmeden bu sorular çözülemiyor ve bunları dikkat ediyorsanız ben böyle alt tarafa hiç üşenmeden yazıyorum. Çünkü benim bu sorularda hata yapmamam lazım. Bu sorularda hata yaptım mı 10 puanım gider. Sınavda hata yapsam, testte yapsam yanlış olur. Dikkat ediyorsanız 108'i 6 kök 3 diye buraya yazdım. Bak şimdi 108'i 6 kök 3 diye buraya yazdım. Başında da 5 olduğu için 5 ile de 6'yı çarptım. 30 kök 3 oldu. Bunları da katsayıları da tek tek çarpıyorum. Hiç acele etmeden yaparsanız bunlar da başarılı olursunuz. Şu bölme taktiğine de artık alışın. Çünkü 36 dışarıya çıkıyor, 16 dışarıya çıkıyor, 9 dışarıya çıkıyor, 25 dışarıya çıkıyor. Bu dışarıya çıkan sayılarla işim. O sayılara benzetemezsem olmaz zaten. Ve gelelim 5. soruya. Arkadaşlar size tavsiyem ondalıklı sayıları kesirli yazın. Her zaman işe yarar. Biliyorsunuz virgülden sonra 2 basamak olduğu için bu 100'e bölünmüştür. 169 bu da virgülden sonra 2 basamak olduğu için 100'e bölünmüştür. Şimdi bunları kökten çıkartıyorum. 144 12 diye çıkar. Ezberimde olacak. 110 diye çıkar. 169 13 diye çıkar. 110 diye çıkar. Paydalar eşit olduğu için toplarsanız 25, yukarısını topluyorsunuz biliyorsunuz. Payda aynen yazılıyor. Her tarafı 5'e bölün. 25'i 5'e bölerseniz 5, 10'u 5'e bölerseniz 2. Yani soruda virgül olması, sorunun ondalıklı olması gözünüzü korkutmasın. Soru daha kolay olur. Gördüğünüz gibi 1.44'ü 144 bölü 100, 1.69'da 169 bölü 100 diye yazdım. Ve gördüğünüz gibi bunlar dışarıya tam çıkan sayılar. Genelde ondalıklarda dışarıya tam çıkan sayı veriyorlar ki siz fazla zorlanmayın. Ve 2 ile 5'i de halletmiş olduk ve Şöyle soruları da ortalayayım. Şöyle tam ortada olsun. 2 ile 5 de bitti. 3 ve 6. sorularımıza bakalım şimdi. Aslında 3 yukarıdakinin aynısı. Biz bu işlemleri yapmıştık. Kök 48'in kök 16 çarpı 3'ten 16'yı dışarıya 4 diye atmıştım. İşte 75'i yukarıda yapmıştık. 25 çarpı 3'ten 25'i dışarıya 5 diye atmıştım. 27'yi de yapmıştık. Ya bunlar ezberinizde olacak yani. 9 çarpı 3. 9'u dışarıya 3 diye atmıştım. 147'yi bilmiyorum ama 147'yi şimdi bir 3'e böleceğim. Çünkü hepsinin içinde 3 var. Buradan da bir 3 gelmesini bekliyorum. 4 kere 3 12. 27'de de 9 kere var. Ha, 49'muş. Zaten bak ayarlamışlar sayıları. 49 çarpı 3. 49 da dışarıya 7 diye çıkıyor. Yani gördüğünüz gibi kök 48, kök 75, kök 27, kök 147 hepsi kök üçlü oldu. Zaten hepsi kök üçlü olmazsa toplama çıkarma yapamazsın. Toplama çıkarma ancak elma ile elma toplanabiliyor. Yalnız başlarında 3, 7, 2, 5 gibi sayılar var. Şimdi kök 48 şu. Kaçla çarpacağım? 3 ile. Şu 4'ü 3 ile çarpıyorum. 3 kere 4 12 kök 3. Bazen arkadaşlar şunu yapıyor. 3'ü 4 ile çarpıyor. Bir de 3'ü gelip içeridekiyle çarpıyor. Olmaz. Sayıyla yani çarpma işleminde, yani şu çarpma işleminde sen bu 3'ü hem buna hem buna dağıtamazsın. Çarpma çarpmaya dağılmaz. Çarpma sadece şu öndekiler çarpılır, o kadar. Buna dikkat edin. 75, 5 kök 5, başında da bir 7 var. Şu 7 ile 5'i çarpıyorum. 35 kök 3 yapıyor. 27 gördüğünüz gibi 3 kök 3. Başında 2 var. Şuradaki 3 ile çarpıyorum. 6 kök 3 yapıyor. Tabi eksilere dikkat ediyorum. Son olarak kök 147 7 kök 3. Başında da 5 var. 35 yapar. 5 ile şu 7'yi çarparsan 35 kök 3 yapar. Şu 35 eksi 35 ile şu gitti. Süper. Onların gitmesine çok sevindim. Unutmayın, unutmayın. Son kez söylüyorum. Kök 75'in içindeki 25'i dışarıya attın ya 5 diye. Bir de kök 75'in önünde 7 var. Bu dışarıya attığın 5 ile bu dışarıya attığım dışarıdaki 7'yi çarpıyorum. Buraya 35 yazıyorum. Önünde de eksi olduğu için eksi. Yani unutma, dışarıda çıktığında o sayılar çarpılacak. 12 kök 3'ten 6 kök 3 çıkartıyorsun. Yani 12 elmadan 6 elmayı yersen geriye 6 elma kalır.
Gördüğünüz gibi uzun uzun çözüyorum. Sınavda da benim yaptığım gibi yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi yine kesirli. Bak şimdi bunu ben yapacağım. Hemen yanındakini de siz benden hızlı yapın. Şimdi biliyorsunuz bölmeyi tek kök altında yazabiliyorsunuz. Çarpmayı tek kök altında yazabiliyorsunuz. Ama toplama çıkarmayı tek kök altında yazamıyorsunuz. Şimdi bunu şöyle yapıyorsun. Büyük bir kök 0, 0, 9 yani 9 bölü 100 bölü bunu da 1 bölü 100 diye yazıyorsun. Neden? Virgülden sonra 2 basamak var, 100 yazıyorsun. Bak şimdi bunu 121 bölü 100 diye yazıyorsun. Bunu da 4 bölü 100 diye yazıyorsun. Sonra bunu 196 bölü 100 diye yazıyorsun. Öbüründe 49 bölü 100 diye yazıyorsun. Yani yine ondalıklı virgüllü verileni, ondalıklı ve virgüllü verileni geldim rasyonel sayıya çevirdim. Tabii rasyonel sayı olduğu zaman birinci kesir aynen ikinci kesir ters çevrilip çarpılacak. Yani şöyle oluyor. Birinci kesir aynen, ikinci kesir ters çevrilip çarpılıyor. Bölme işlemi öyleydi hatırlarsanız rasyonel sayılarda. Aa, yüzler gitti. Burası 9 yaptı. 9 da dışarıya 3 diye çıktı. Buraya yapalım. 121 bölü 100. Birinci kesiri aynen, ikinci kesiri takla attırıyorum. Yine yüzler gitti. Gördüğünüz gibi 121 dışarıya ne diye çıkar 121? 121 bölü 4 kaldı. 121 dışarıya 11 diye çıkar. 4 dışarıya ne diye çıkar? 2 diye. Şimdi diyeceksiniz ki hocam burada 9 ne diye çıktı? 3. 1'i ne yaptın? 1 etkisiz eleman. Şimdi buraya bakıyorum. Kök 196 bölü 100 çarpı 100 bölü 49. Yine yüzler gitti. 196 dışarıya 13 diye mi çıkıyor? Yo, 16 diye mi çıkıyor? 196 14 diye, tamam 14 diye çıkıyor. Çünkü 14 ile 14'ü çarparsam 196 yapar. 14 diye çıkıyor. 49 da 7 diye çıkıyor. Yani aslında soru büyük oranda bitti. Bu 14 sadeleştirdim. 2 kaldı. Şu 3 ile 2'yi toplarsam, çünkü burada 2 kalıyor gördüğünüz gibi. Paydadaki birin bir önemi yok. Şu 3 ile şu 2'yi toplarsam 5 yapar. Bunlardan da 11 bölü 2'yi çıkartacağım. Biliyorsunuz payda eşitlemem lazım. Şöyle. Burası ne yaptı? 2 ile 5'i ve bunu genişletirsem 10 bölü 2 eksi 11 bölü 2. Biliyorsunuz bu çıkarma işlemi yapılır. Büyüğün işaretini alır. Eksi 1 bölü 2. Ve bakalım Adana diye çıktı. Şimdi hocam ya ne kadar uzun. Hiç korkmayın.
Bunu birazdan pratik yöntemini de göstereceğim. 9 bölü 100 diye yazıyorsun. Bunu 1 bölü 100 diye yazıyorsun. Bunu 121 bölü 100 diye yazıyorsun. Bunu 4 bölü 100 diye yazıyorsun. Bunu 169 bölü 100. Bunu da 49 bölü 100. Zaten bölme işleminde birinci kesir aynı, ikinci kesir takla atıp çarpıldığı için yüzler gidiyor. Bakın buradan 3 kaldı. Buradan 11 bölü 2 kaldı. Buradan da 196 kökten dışarıya 14 diye çıktı. 49'da 7 diye çıktı. 2 kaldı. O zaman hemen 3 ile 2'yi topluyorsun. 5. 11 bölü 2'yi de çıkartıyorsun. Eksi 1 bölü 2 yapıyor. Peki bunun pratik yöntemi nasıl? Pratikte şöyle yapabilirsin. Aşağıyı bir virgül kaydırınca yukarıyı bir virgül kaydırırsın. Yukarıya bir virgül kaydırınca aşağıya bir virgül. 9 bölü 1 yapar. 9 bölü 1 9'dur, kökten 3 diye çıkar. Buraya bir virgül kaydırıyorsun. Buraya bir virgül. Buraya bir virgül. Burayı. 121 bölü 4. 121 dışarıya 11 diye çıkar. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Buraya bir tane kaydırdım. Buraya bir tane kaydırdım. Buraya bir tane, buraya bir tane. 196 14 diye çıktı. 49 da 7 diye çıktı. Gördüğünüz gibi hiç şu gruptaki işlemleri yapmadan, o gruptaki işlemleri yapmadan ben şey yapabildim. Bu kadar pratikte yapabildim virgül kaydırmayla. Ama şu son grubuna da dikkat edin. Payda eşitleme. Şu son işlemi mutlaka bir temize çekin. Anlamadığınızda bir dahaki dersimizde hocam biz bunun da zorlandık diye söyleyin. Ben de şu işlemlerde yardımcı olayım. Şimdi teneffüs yapmayacağız. Dersi uzatacağız. İkinci dersi kısa tutacağım. Çünkü benim bilgisayarı devretmem gerekiyor. O yüzden soru çözümüne devam ediyoruz. Tamam mı? Dersin sonuna kadar. Şu soruları bir açayım. Ben uzun yöntemi yapıyorum. Pratik yöntemi kullanamıyorum. Şöyle 100. Şöyle 9 bölü 100. Maalesef pratik yöntem işimize yaramadı. 49 bölü 100 ve 4 bölü 100. Zaten en garanti yöntem de bu. Yani pratik yöntemde kafanız karışırsa, pratik yöntemde de kafanız karışırsa uzun yöntemi yaparsın. 16 dışarıya 4 diye çıkıyor. Tamam mı? 16 dışarıya 4 diye çıkıyor. 110 diye çıkıyor. Artı 9 dışarıya 3 diye çıkıyor. 100 10 diye çıkıyor. 10 diye çıkıyor dedim. Fazladan Bölü 49 dışarıya 7 diye çıkıyor. 110 diye çıkıyor. 4 dışarıya 2 diye çıkıyor. 110 diye çıkıyor. Şimdi bunların hepsinin paydaları eşit. 4 ile 3'ü toplarsam 7 bölü 10. 7'den 2'yi çıkartırsam 5 bölü 10. Biliyorsunuz rasyonel sayılarda paydaya dokunmuyorum. Aa, bakın bölme oldu. Birinci kesir aynen, ikinci kesiri takla attırıyorum. Onlar gidiyor. Zaten bu sadeleşme yapılıyor fark ettiyseniz. 7 bölü 5 diye kalıyor.